Yeni bir videomuzdan selamlar. Bugün sizlere güzel bir tarifle geldim. Bu tarifi evinizdeki çok az malzemeyle yapabileceğiniz bir tarif. Bir gecede iki defa yaptığım bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Daha önceki videolarımda vardı. Yoğurtsuz, sütsüz poğaça. Ee, gerçekten enfes oldu. Bu akşam kız kardeşim geldi bana. Kız kardeşimlerle bir yaptık. Aslında yarın akşam misafirlerim için yaptım. Gerçekten kız kardeşim bile şaşırdı dedim. Yoğurtsuz, sütsüz poğaça mı olur falan demişti baştan. Sonra bir baktık o kadar pamuk bir poğaça oldu ki. Şöyle göstereyim. Yani bayıldı dedi, artık aradığım poğaça tarifi bu dedi. Ee, artık dedi ben de bundan yapacağım dedi. Tarifini hemen sizlerle paylaşacağım. Yaparken çekim yapamadım çünkü hiç müsait değildik. Şöyle poğaçamızın yumuşaklığını zaten gösterdim. Ve biz bu akşam e, temizlik yaptık. Yarın akşam e, arkadaşlarım gelecek diye temizlik yaptık ama e, mutfak storlarımı çıkartmıştık. Yıkadık ama takamadık. Böyle e, yukarıdan böyle vidasını geçiremedik. Olmadı yani, bir türlü yapamadık böyle. E, biraz da şey on yıllık falan e, on yıllık falan olduğu için benim bu perdem biraz da e, bu takılan yerleri biraz eskimiş. Yani e, bazı vidaları falan yoktu. O yüzden takamadık. Böyle bekliyor. Bakalım Feridun gelince taktıracağım. Bir yandan böyle. E, aslında evlerimizi süpürdük, temizledik. Kız kardeşim sağ olsun bir girişti. Gece gece evin her tarafını temizleyiverdi sağ olsun. Yoğurtsuz sütsüz poğaça mı olur ya dedi. Yenmez o poğaça falan dedi baştan. Sonra bir biz e, çay yaptık yanına bir, yani böyle akşam yemeği de yapmamıştım yani çarşıdaydık. Aslında biz çarşıda buluştuk. Kız kardeşim, ben, arkadaşım falan iş çıkışı çarşıda buluştuk. Çocukları falan oynattık. Ee, bir parkta oturduk. Sonra işte hadi bize gidelim bir kahve içelim derken işte sonra işte temizliğe giriştik falan filan. Yani bu gece bendeydik. Hadi dedim akşam yemeğini de biz de dedim çay yapalım, kurabiyeler aman poğaçalarla birlikte yeriz dedim. Ee, çay yaptık. Poğaçalar da tabii o kadar güzel olmuş ki çocuklar falan çok sevdi. Sonra biraz da kız kardeşimin yanına koydum birkaç tane de. Geri kalanını da dedim ben tekrar hemen hamur yoğurup yarına tekrar arkadaşlara yapayım. Hem Feridun falan da yer dedim. Tekrar yaptım. Siz de mutlaka deneyin. Hemen tarifini veriyorum. Ee, yarım paket kuru maya ya da yaş maya kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, yarım paket kuru mayayı bir kaba alıyoruz. İçerisine e, bir yemek kaşığı şeker, e, bir tatlı kaşığı tuz e, ve iki su bardağı ılık su. Lütfen malzemelere dikkat edin. iki su bardağı ılık su bakın. Çok soğuk ya da sıcak olmasın, mayanızı tamamen öldürüyor. O yüzden ılık su, yani el yakmayacak şekilde ılık su olması gerekiyor. Maya ve ılık suyu güzelce karıştırıyoruz bir kapta. Sonra bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzu da katıp hepsini karıştırıyoruz. Sonra şimdi bir yumurtamızın beyazını katıyoruz, sarısını üzeri için ayırıyoruz. Ve bir su bardağı sıvı yağ. Bunu mutlaka katmanız gerekiyor. Bir su bardağı sıvı yağ e, ve beş bardak e, un, ama e, benim unum altı bardak civarı aldı. Un kesinlikle e, yavaş yavaş katın. beş bardaktan sonrasını çok yavaş katın ve e, kesinlikle katı bir hamur olmamasına dikkat edin. Katı olduğu zaman e, poğaçamız çok lezzetsiz olacaktır. O yüzden e, hamuru yumuşacık bırakın ve sonrasında e, yirmi dakika, yirmi beş dakika, yarım saat bekletip e, arasına ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Peynir ya da içi boş da olabilir. E, o şekilde de yapabilirsiniz. Ben peynir kullandım. E, bu şekilde tepsiye yağlı kağıt üzerine dizdim. Bu arada burada birkaç gün önceden e, mayalamış olduğum tarhana hamurum var. E, tarhana hamurumu da bu şekilde yoğurmuştum. Birkaç gün beklemesi gerekiyor sonra. Sürpriz! Hoş geldiniz.
Mutlu yıllar efendim.
Ay teşekkür ederim. Bu nasıl sürpriz? Erken gelen doğum günü hediyemiz.
Üfle. Ya ben de Doğum günü kutlu olsun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler canım, zahmet etmişsiniz.
Buyurun. Hadi gel bir de sarıla hadi bir.
Buyurun bakalım. Hadi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hoş geldin canım. Hoş geldin.
Bulduk. Mutlu yıllar canım.
Teşekkür ederim. Ay çok güzel.
Ya sen süslüsün Sevim. Sana da süslü yakışır yani.
<laughs> Allah seni ya.
Kelebekli falan çıksın dedim.
Seni kadar süslü olamam ben. Ay çok güzel. Teşekkür ederim canım. Zahmet etmişsiniz ya.
Ya Merve alacakmıştı.
Hiç hiç gerek yoktu ya.
Merve dedim hiç uğraşma sen. on iki sekiz yaşında o.
Bir de ben hiç beklemiyordum daha.
Aynen.
<laughs> Ben de sizin için elmalı turta yaptım. Ben şöyle. Bu da birazcık kaldı. Bu çocukların, bu biraz dağıldı, çok acele ettim.
Hiç sorun değil.
<clears throat> Şöyle kısırımız.
Olduğu kadar Sevim. Hamur kabartmayla yoğurdum. Bir günde taranayı çıkardım Sevim.
Hamur kabartmayla mı?
Kabarıyor kabarıyor.
Hadi ya.
Bastırıyor kabarıyor kabarıyor bastırıyor.
<laughs> Efendim kızım.
Ama bir tarhana çıktı. Üç yıldan beri aynı taranayı yiyor.
Aa, hamur kabartmayla hiç duymamıştım. Evet, misafirlerime hazırlamış olduğum ikramlıklarım. Elmalı kurabiyemiz, turtamız. Köstebek pasta yaptım sizin için. Bu Gülhan'ın fikriydi. Bugün fikir sordum.
Evet.
Dedim ki ne yapayım bilemedim.
Evet. Duydum ben sizi.
He he, arkadaşa sordum. O da köstebek pasta yap dedi. Ben de yaptım.
Kısır. Bir de pamuk poğaçamızdan çayımızı da demledik. O zaman ikramlıklarımızı hazırlayalım. Bize afiyet olsun. Sohbetimize devam edelim. Bu da Emineciğim senin verdiğin çiçekler, fark ettin mi?
Fark ettim canım.
Senin verdiğin bir yerdeydi. Onu ben böyle böldüm. Bir tanesi de içeride.
Gördüm.
Evet. Teşekkür ederim. Evet. Köstebek pastalarımızı biraz acele yaptık.
Üçgen.
<laughs> Bıçak da bulamadım. Bununla kestim. Üçgenler sanki çok büyük oldu. İnsanlar bunları yiyemeyecek ama.
Ya böl biraz.
Çıkmıyor bu arada. Evet, ben bir de turşu yapmıştım arkadaşlar. Şöyle turşum da çok güzel görünüyor. Böyle kavanozlara hazırlamıştım. Onu da böyle kısırın yanına koydum misafirlerimize. İkramlıklarımız bu şekilde. Şöyle. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle ben işten gelince dört çeşit yapmıştım. Bir çeşit de arkadaşlar getirmiş. Zahmet etmişler gerçekten. Sağ olsunlar. Çok e, böyle şeylere önem veriyorlar. İş yerinin bize kazandırdığı dostluklar. O zaman bize afiyet olsun bakalım. Tamam Mevoş, pasta koyacağım. Tamam.
Ben bundan istiyorum.
Tamam, hepsinden koyacağım.
Bundan istiyorum, bir tek bundan istiyorum.
Tamam, hepsinden koyacağım size, tamam mı?
Anneciğim tabak içeride duruyor.
Evet, kahve sunumlarımız da hazırsa o zaman hemen misafirlerimize ikram etmeye devam ediyoruz.